Altan, şöyle söyleyeyim, gerçekten bir haberin bazen nasıl bir ülkenin kaderini değiştirebildiğini ya da bir toplumu ayağa kaldırabildiğini gördük. O açıdan çok heyecan verici bir şeye tanık oluyoruz. O, benim için ekstra önemli çünkü haberi yapanları tanıyorum. Aynı büroda çalışıyorum ve onların heyecanına ortak oldum. Ee, ve şimdi ne kadar büyük bir gururla bu bütün bunları izlediklerini de e, biliyorum. E, aylardır bu haber üzerinde çalışıyorlardı. Yani bir gizli toplantıya girdiler. E, hatta geçen hafta e, bu haber bir e, tiyatro sahnesinde sergilendi. Yani o da çok alışıldık bir şey değil. Berlin'de Brecht'in tiyatrosu olarak bilinen Berliner Ensemble bu haberin yapılış hikayesini ve içeride konuşulanları sahneye yansıttı. Onu da izledim. O da çok ilginçti. Yani sonuçta görüntü şeyden sızan, toplantıdan sızan görüntülerin nasıl elde edildiğini de o oyundan öğrenmiş olduk. Ee, muhabir yanlışlıkla o salona girmiş gibi yapıyor. Kahve almak için girmiş gibi yapıyor. Onlar yanlış odaya girdin diye onları çıkarırken cep telefonu şeydeki e, saatindeki kameradan kayıt yapıyor ve içeridekileri görüntülemeyi başarıyor ve e, böylece biz içeride tartışılanları bildiğimiz gibi hangi ortamda tartıştıklarını ve kimlerin tartıştıklarını da öğrenmiş olduk. Bunun önemi şurada, yani bir sadece Almanya için değil, Almanya elbette bin dokuz yüz otuzları hatırlatan bir e, neonazi e, şeyiyle karşı karşıya kalma tehdidini her zaman hissediyor. Yani öyle bir akımla yeniden karşılaşma riskini. Ama burada asıl korkutucu olan tabii e, özellikle burada yaşayan Türkiye'lilere de hedef alan bütün bir yabancıların e, sürülme planı yapılması. Şimdi diyecekler ki ya bu zaten var, İngiltere'de var, işte Amerika'da var ama galiba ilk kez burada Alman vatandaşları da söz konusu. Yani vatandaşlık almış e, milyonlarca Türkiye'li var burada. Başka ülkelerden de insanlar var. Bunlar artık hani burada biz buranın kalıcı e, vatandaşlarıyız, eşit haklara sahip yurttaşlarıyız diye düşünüyorlardı. İlk kez bunun böyle olmadığı çıktı ortaya. Yani e, hayır, siz Alman pasaportuna sahip olsanız da kimliğiniz olsa da siz hala yabancısınız ve siz de Afrika'ya pekala gönderilebilirsiniz. Eğer yeterince uyum sağlamadıysanız, ki uyum koşulları son derece tartışmalı, yani birçok e, şu anda sahip oldukları özellik, e, yani sokaktaki döner dükkanları bile tehdit altında. Çünkü e, sokakların temizlenmesinden söz ediyor A F D. Şimdi olağanüstü bir tepki var toplumda. Daha bugün e, biraz önce eşim Dilek şeyden, mitingden geldi. E, olağanüstü bütün yollar kapatılmış durumda ve Almanya'nın her yerinde e, büyük tepki var. E, fakat asıl tartışma e, iki noktada yaşanıyor. Onu da kısaca özetleyeyim. Birincisi, bütün bu tepkiler acaba A F D'nin önünü keser mi? Çünkü e, kamuoyu yoklamalarında özellikle bazı eyaletlerde yüzde otuzlara tırmanan korkutucu bir oy oranına sahip e, A F D. E, dolayısıyla bu yabancı karşıtı politikaların bir karşılığı var Alman toplumunun bazı bölümlerinde. E, acaba bu haber ve peşinden gelen tepkiler A F D'nin önünü keser mi, yoksa tersine hani onların ne kadar güçlendiği açısından evet bu taraf için, bizler için bir alarm zili ama kendi taraftarları için bir övünç vesilesi mi olacak ve oraya e, onların işine mi yarayacak? Bu tartışma var. İkinci tartışma bizim için daha da enteresan. E, A F D kapatılmalı mı tartışması. Yani şöyle söyleyeceğim, geçen hafta ben birkaç e, Alman basınından mikrofon uzatıldı ve sizin bu konuda deneyiminiz çok, yani sizin dediği Türkiye'liler olarak e, bizimle paylaşın denildi. Düşün, Türkiye'den gelmiş birisi e, bir parti kapatmanın demokrasi için anlamını burada tartışacak duruma geldi. E, A F D'nin ye acaba basında yer vermeli miyiz, vermemeli miyiz? O buna platform yaratılmalı mı yoksa onların görüşleri de yansıtılmalı mı, yansıtılmamalı mı tartışması başladı. Bu tartışmaları biz iki binlerin başında hatırlıyoruz, öyle değil mi? Yani Türkiye'de medya tartışıyordu, işte Erdoğan'a zemin hazırlamak, hazırlamamak, parti kapatılsa iyi mi olur, iki bin on beş, iki bin beş, iki bin altı yılları, iki bin yedi yılları, e, olayın Anayasa Mahkemesi'ne yansıması, Anayasa Mahkemesi'nden kapatma ağırlıklı bir karar çıkıp oy oranının yetmemesi vesaire. E, bütün bunları Almanya yaşıyor şimdi. Diyeceğim o ki e, biz e, Türkiye hukukunu Avrupa'ya benzetsin diye uğraşırken şimdi Avrupa Türkiye'nin yaşadığı sorunları yaşamaya başladı. Gerçekten çok ilginç. Yani dün bir Macar meslektaşımla beraberdik. E, Hrant Dink anmasına gelmişti. Biz de burada Hrant'ı andık Gorki Tiyatrosu'nda. Orada üç yüz birinci maddeden bahsettim ben e, Hrant'ı anarken e, yaptığım sahne gösterisinde. E, dedi ki bir üç yüz birinci maddeyi ben de sizden öğrendim ve aynısını bugünlerde Macaristan'da tartışıyoruz. İşte e, üç yüz bir malum Türklüğü e, ve devleti e, hedef alan yayınları ve insanları e, cezalandırıyor. Aynısı bugün Macaristan'da yaşanıyor. Ve de poşetlere konuyor bazı kitaplar. Bizim huzur yasasında olduğu gibi. Türkiye'nin tarihinde kalmış şeylerin Avrupa'ya yeniden dönüyor olması tüyler ürpertiyor burada ve bir nereye gidiyoruz kaygısı bütün Almanya'ya ve giderek bütün Avrupa'ya, tabii Hollanda'dan İtalya'ya, Yunanistan'dan İspanya'ya kadar çok yaygın bir şekilde tartışılmaya başladı. Hiç hayra alamet değil bir yandan, bir yandan da bir uyarı ateşi belki. O yüzden de herkesi bir araya toplayıp bir duyarlılık yarattığı için de ayrıca önemli.